Başkanım, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, öncelikle meclisimiz hayırlı olsun. İnşallah hayırlı hizmetler üretecek kararlar alırız. Kemal Bey arkadaşımız pazartesi günü gündeme gelen imar planlarıyla ilgili CHP'li meclis üyelerinin açmış olduğu plan iptal davası ile ilgili Kemal Bey düşüncelerini ifade etti. İşte biraz da böyle suçlayıcı bir ifadeyle siz adalet istemiyor musunuz, siz adalet aramıyor musunuz diye bir ifade etti. Elbette mahkeme ne karar verirse boynumuz kıldan incedir. Şeriatın kestiği parmak acımaz. Mahkemenin kararı bizim için esastır. Fakat burada benim dikkatini çektiğim konu şu. Mikail Bey kardeşimiz, meclis üyesi arkadaşımız ısrarla ya bu kentsel dönüşüm işi iyi gitmiyor. Biraz yavaş gidiyorsunuz, daha hızlı gitmeniz lazım. Çünkü bu aciliyet gerektiren bir iş. Gerçekten de doğru. Yani biz de katılıyoruz. Hakikaten biraz daha hızlanmak gerekiyor. Biraz daha koşturmak gerekiyor. Çünkü Esenler'in konut stoku, Esenler içerisindeki konut stoku maalesef 30-40 yıllık, 50 yıllık binalar ve binaların tamamı neredeyse yani mahil inhidam binalar. Şimdi Allah muhafaza beklenen ve sözü edilen İstanbul depremi Allah muhafaza söz konusu olursa bu insanları buradan çıkarmak çok zor olacak. Dolayısıyla burada böyle ince elemeden, sık dokumadan hızlı bir şekilde bu kentsel dönüşümü yapmak lazım. Biz bunu yapıyoruz, bunu yapmaya çalışıyoruz. Ve Mikail Bey'in de hassasiyeti bu anlamda, sözü, ifadesi bu anlamda. Şimdi benim de bunun üzerine ifade ettiğim şey şu. Şimdi Kemal Bey bir şey yanlış biliyor. Yani şimdi yine aynı şeyle ifade edeceğim. Hani bunu çok söyledik, söylemek istemiyorum. Esenlerli olmayan birisi büyük bir ihtimalle bu metinleri yazıyor, Kemal Bey'e veriyor. Esenler'i bilmeyen birisi yazıyor. Esenlerli birisiyle birlikte Kemal Bey çalışırsa büyük bir ihtimalle bir danışmanı var anladığım kadarıyla. O danışmanı bunu yazıyor. Fakat kendisinin danışmanı Esenler'i bilmiyor. Esenler'le ilgili yazdığı şeyler doğru değil. Eksik ve yanlış. Mesela mahkeme kararının İBB devre dışı bırakıldığı için diye bir ifade verdi. Ya bir plan bundan iptal edilir mi? Yani hukukta böyle bir kaide mi var? Yani sen bu planı illa Büyükşehir'le yapacaksın. Böyle bir kaide mi var? Esenler Belediyesi bunu Büyükşehir'le yapmak zorunda. Ya bunun siyasi bir dava olduğu bu kadar açık. Yani kendisi ifade etti. Onun için söylüyorum.
Yani onların dilekçesinde var. Mahkeme kararında böyle bir şey yok. Mahkemenin yürütme durdurulması kararında İBB ile birlikte yapacaksın, bu sebepten dolayı ben bu yürütmenin durdurulması kararı veriyorum diye bir karar yok. O onların dilekçesinde. Yani biz burayı kaldı ki bakanlıkla yapıyoruz. Yani büyükşehirden daha büyük bir kurumla yapıyoruz. Ve bu kentsel dönüşüm çok iyi gidiyor. Yani şu an Allah nasip ederse bir aksilik olmazsa 3-4 ay sonra, 2-3 ay sonra orada yaşam başlayacak. Ve Esenler'in içerisindeki o konutlar yıkıldığında, Esenler'in içerisindeki o konutlar boşaltıldığında Esenler'in içi rahatlamış olacak. Hem donatı açısından, hem yol açısından, hem yük açısından, her açıdan Esenler rahatlamış olacak. Cumhuriyet Halk Partisi burada sadece mesele siyasi olarak bakıyor. Niye Büyükşehir'le birlikte yapmadınız? Bizim de bu işe siyasi olarak baktığımızı düşünüyor. Halbuki bu kararlar yeni kararlar değil arkadaşlar. Büyükşehir Belediyesi bizdeyken, daha yönetimde biz varken bu kararlar alındı. Bakanlıkla birlikte Esenler Belediyesi'nin bu işi birlikte yapılması kararı o dönemde alındı. Yani size ait bir karar değil bu. Cumhuriyet Halk Partisi'ne ait, dönemine ait bir karar değil. 2015 yılında karar verilmiş, 2016 yılında karar verilmiş, protokoller 2016 yılında yapılmış. Dolayısıyla yani büyükşehirin burada olmayacağı o dönemden belli. Ama arkadaşlar sanki Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediyesi ile bu iş yapılmak istenmiyor gibi bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Bu doğru değil. Şimdi bir plan var, yürüyen bir plan var. Yürüyen konutlar var ve alan bitmek üzere. Oradaki konutları görüyorsunuz, bitmek üzere. Oraya plan iptal davası açmak bildiğin bu işi baltalamaktır. Ya elinizde Büyükşehir Belediyesi var. Ya şuna benzer bir iş yapın ya, görelim sizi. Koca Büyükşehir Belediyesi, Esenler'le kıyaslanamayacak koca Büyükşehir Belediyesi, belediye başkanı dönemin başında geldi, dedi ki ben 5 yılda 100 bin konut yapacağım dedi. 100 bin konut yapacağım. Her yıl 20 bin konut teslim edeceğim. Kaç konut teslim ettiniz?
Git abi. Bitti mi işte?
Bizim yaptığımız konutlardı onlar. O bizim bitirdiklerimizdi. 3 bin diye bir konut yok. Onlar bizim yap. Hayır, o 20 bin yapıp teslim edeceğim dedi. Onlar, bakın onu da söyleyeyim. Dediniz ya, o kadar beceriksizler ki biz teslim ettiğimizde o konutlar bitmişti. Üçüncü yılında ancak teslim edebildiler. Ya teslim etme organizasyonu yapamadınız siz. Şimdi Cumhuriyet Halk Partili meclis üyelerinin buraya dava açmasının tek gerekçesi var. Siyasi davranıyorlar. Niye Büyükşehir'le birlikte yapmıyorsunuz? Ya böyle bir gerekçe olur mu ya? Böyle bir gerekçe olur mu ya?
Planla ilgili söyledikleri ne var? Niye Büyükşehir Belediyesi ile birlikte yapmıyorsunuz bunu? Şimdi mahkeme yürütmenin durdurulması kararı verdi. Elbette itiraz hakkımız var. İstinafta onu itiraz edeceğiz. Esasa dönük daha karar vermedi. Mahkeme ne karar verirse onu uygulamakla mükümlüyüz, mükellefiz. Canı gönülden uygularız. Ama bu İstanbul'un kentsel dönüşümüne darbe vurmaktır. Bu İstanbul'un kentsel dönüşümüne ket vurmaktır. Bu İstanbul'un kentsel dönüşümünün önüne takoz olmaktır. Bunun başka bir ifadesi yok. Bunu bu şekilde uzatmadan arz ediyorum. Bunu İstanbul'un Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı yönlendiriyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel karakteri budur. Onlar üretmezler. Konuşurlar. Yapacağınız bir iş varsa da ona engel olmaya çalışırlar. Ya İstanbul'da ne yapıldıysa, ne yapıldıysa bu arkadaşlarımız karşı çıkmıştır. Avrasya karşı çıkmışlardır. Birinci İstanbul Boğaz Köprüsü karşı çıkmışlardır. İkinci İstanbul Boğaz Köprüsü karşı çıkmışlardır. Üçüncü İstanbul Boğaz Köprüsü karşı çıkmışlardır. Marmaray karşı çıkmışlardır. Yani bunlara kalsaydı İstanbul bugün yaşanmaz bir şehirdi. Ya bir çivileri var mı İstanbul'da? Ancak bu arkadaşlar engel olmayı bilirler. Çok çok net bir örnek. Yani Esenlerli olarak biz bunu görüyoruz. Çok net bir örnek. İstanbul'un en büyük, en güzel, en mükemmel kentsel dönüşüm çalışması yürüyor ve arkadaşlar engel olmak için gayret gösteriyor. Arz ediyorum başkanım. İkinci konu. Birincisi yani ben bir şey söylemiştim. Onu söylediğimin ispatı Kemal Bey'in biraz önceki konuşması. İspatı ne biliyor musunuz? Bu arkadaşlar algı yapmayı severler. Biz burada hep birlikte Samsun'daki anıta, Atatürk'ün hatırasına o menfur saldırıyı birlikte kınamadık mı? Kınadık. Peki ifade ederken neden İyi Parti ve Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlar kınadık diye ifade etti? Neden AK Parti'nin ismini söylemedi? Algı. Siz bu çalışmayı yapmayı seversiniz. Niye söylemedin? Niye biz burada? Ben bir yanlış bir şey söylemiş olabilirim. Eksik bir şey söylemiş olabilirim. Şahıs olarak hatalı bir şey söylemiş olabilirim. Bak bu olabilecek bir şey. Ama sen bilerek, kasten ve alenen AK Parti'nin ismini sakladın. Niye? İşte ben diyorum ya, bu algı size yarıyor. Bunun için yapıyorsunuz. Bunu bu sebepten dolayı yapıyorsunuz. Ben onu söylerken o benim şahsi fikrimdi, şahsi düşüncemdi.
Özür diledim.
Başkan özür dileyecek bir şey söylemedim ben. Ben şahsi düşüncemi.
Hata yaptın ama özür
Hayır, hayır, ben hata yapmış olabilirim dedim ben. Hata yapmış olabilirim. Ben özür dileyecek bir şey söylemedim. Aynı düşüncedeyim çünkü.
Niye aynı düşüncedeyim? İspat ettin. Biraz önce konuşmanda bunu ispat ettin sen. Yani deseydin ki ya işte biz hep birlikte kınadık. Hep birlikte kınamadık mı? Siz bir kişiyle kınadınız, biz iki kişiyle kınadık. Hem ben kınadım hem grup başkan vekilimiz kınadı. O menfur saldırının yanında veya arkasında olma ihtimalimiz varmış gibi bir algı oluşturmaya çalışıyorsun sen. Biz bunu anlamıyor muyuz yani?
Gergin oluyor.
Başkanım arz ediyorum.
Lütfen dikkat edin.
Bütün sorumlu Kemal Bey size haber vermemiş.
Şimdi Ömer Başkan dedi ki, Kemal Bey dedi herhalde de Esenler'e yabancı, Esenler'de oturmayan. Ben 50 senedir Esenler'de oturuyorum ama Ömer Başkan.
Sizin için demedi Kemal Bey ya.
Ömer Başkan sen Esenler'de oturmuyorsun. Sen Esenler'de oturmuyorsun. Bir de dedi ki Cumhuriyet Halk Partisi buraya siyasi bir karar vermiştir. Mahkemede Cumhuriyet Halk Partisi siyasi bir karar istedi diye mahkemeye başvuracak. Mahkemede siz geldiniz ben iptal ediyorum der mi? Bak karar elimde. Bak kararı okuyorum ben.
Mahkemeye kim başvurdu Kemal Bey?
İptal etmedi.
Mahkemeye kim başvurdu?
Planları. Bak okuyorum. Mahkeme gerekçesini öğren.
Okudunuz Kemal Bey.
Ömer Yok ama yani planlama açısından sakıncalı gördüğü için.
Tekrar okumanın bir anlamı yok. Okudunuz zaten. Okudunuz ya.
Haklı nedenler var. Bak okuyayım da Ömer Başkan da öğrensin.
Dinledik az önce ya.
Dersini çalışmamış.
Kemal Bey az önce okumadınız mı siz bunu?
Yok, yanlış yönlendiriyor. Yanlış ifadeler söylüyor.
Hayır okudunuz tamam, uzatmayalım ya. Gerek yok buna.
Yok yok, mahkeme kararını okuyayım da.
Buranın gündemi değil, mahkemedeki durum.
Mahkeme neden Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyelerini haklı görmüş, kendisi de dinlesin.
Nihai karar değil başkanım bu. Okuması.
Değil yani bence de.
Planlama ama okuyayım da.
Kemal Bey lütfen. Kemal Bey lütfen uzatmayalım.
Ama bak şöyle dedi bak.
Aynı şeyi yapıyoruz.
Meclise yanlış bilgi veriyor.
Bakın mahkeme kararı.
Sanki Cumhuriyet Halk Partisi başvurmuş, onlarda hiçbir gerekçe yokmuş da mahkeme durdurmuş.
Siz düşüncelerinizi söylediniz.
Kendisi de biliyor.
Ömer Bey de düşüncelerini söyledi.
Tamam da meclis
Mahkemeye kalmış iş. Bırakın mahkeme karar versin ya tamam.
tamam mahkeme karar vermiş de neden vermiş?
Tamam.
Haklı gerekçelerini anlatayım, meclise dinlesin.
Peki konu anlaşıldı Kemal Bey buyurun. Lütfü Bey'e mikrofonu verelim. Lütfen Kemal Bey toparlayalım da.